Bu yana gitti.
Herkese hayırlı günler, hayırlı işler.
Ulan geçen saat on birde Dayıgil'deydik.
Yiyenler burada çalışıyoruz.
Şükrü Daygın orada şey gel, jandarma geçti, tavşan.
Yiyenlerim, hayırlı günler.
Merhaba, merhaba.
Baba hoş geldin.
İşte merhaba baba.
Koç yeğenim.
İnce sızı Nedim.
İncesiz mi diyorsunuz bu çocuğa?
Yaşıyoruz, yaşıyoruz.
Yaşıyoruz usta. Mimar Sinan'ın torunu, yeğeni.
Şu çocuğun harç karışına bak. Sanki hamile olarak doğmuş.
Ali İşledi'nin torunu.
Ha, Mimar Sinan'ın yeğeni, Hacı Usta'nın yeğeni bu.
Evet, Mehmet'imizin evinin son koridor, koridor, koridoru kaldı sadece.
Bu da benim yeğenim. Halamın torunu, bir eline.
Bu benim aslan dayım.
Bu Mehmet emmimin oğlu, emminin oğlu Mehmet.
Evet. He. Bu da benim yeğenim Mustafa koçum.
Bu da Merhaba. Mustafa.
Nasıl yeğenim, beğendin mi?
Çok güzel. Şey olacak mı? Biraz süpürgelim.
Tabii canım. Şu karşı
Mehmet'imize
Karşı olmayacak. Bir de şu yana olmayacak.
dolap olacak. He, şurada dolap olacak.
çevir çevir. Lan.
Buralar olacak.
Güzel, güzel.
Dur emmi şöyle.
Ya Ertan, Ertan'ım.
Aman beni unut, beni çekme.
Aa, aa, Ertan amcamızı unutmuşuz. Özür dileriz amcacığım.
Doğru, yaşlandık gayrı, vitesten atarsınız gayrı.
Ne yaptın? Ver elini amcacığım. Özür diliyorum.
Mehmet'imize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Güzel oldu, güle güle kullansın.
Allah güle güle oturmayı nasip eylesin.
İyi günlerde kullansın.
Amin inşallah.
He?
Amin.
Çoluğuyla çocuğuyla huzurlu, mutlu, evinde sağlıklı, sıhhatli yaşasınlar.
Hangisini? Açayım orayı.
Amin. Hocam amin.
Keseceğim.
Ay.
Var ol, var ol.
Olur. Üstüne atma ya.
Makine vereyim yeğenim, birader.